Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün fonksiyonlarda fonksiyon grafiğinin 6. kısmını işleyeceğiz. Y, bu 6. kısımda y eşittir x üzeri n tipindeki fonksiyonların grafiklerini inceleyeceğiz. N 0 iken y eşittir x üzeri 0'dan y eşittir 1 gelir. Y eşittir 1 grafiği doğrusaldır, sabit fonksiyondur. Eğer n'e 1 dersek, yani x üzeri 1 olursa y eşittir x olur. Bu da doğrusal bir fonksiyondur veya birim fonksiyonu da diyebiliriz buna. Eğer n2 dersek y eşittir x kare olur. Buradan parabol çıkar. Yani y eşittir x kare parabolünü görüyoruz. Bu şekilde olur. Yani x kareli ikinci dereceden denklemin grafikleri bu şekilde olur. Şimdi üçüncü dereceden bir denklem olduğunda bu şekilde kübik, yani bu şekilde bir grafik çıkıyor. Eğer n eksi 1 olursa, yani y eşittir 1 bölü x olursa o zaman bu şekilde bir grafik elde ediyoruz. Yani eksi verdiğimde eksi sonuç, artı verdiğimde artı sonuç elde ediyorum. Eğer n yerine 1 bölü 2 verirsek y eşittir kök x olur. Kökün içerisi eksi olamayacağı için sadece 0 bölgesinden artı kısma doğru ilerleyen bir grafik görüyoruz. Şimdi sorumuza geçelim. Burada bize parçalı fonksiyon verilmiş, grafiğini çizelim diyor. Şimdi x birden büyükken eksi x, yani y eşittir eksi x fonksiyonu kullanacakmışız. Kalemimizin rengini düzeltelim. Y eşittir eksi x fonksiyonu kullanılacakmış. X birden küçükken de y eşittir x küp grafiği kullanılacakmış. Şimdi öncelikle eksi x grafiğini görelim. Y eşittir x grafiği böyleydi. Eksi x grafiği de x eksenine göre simetrisi olur. Y eşittir x eksi y eşittir eksi x'i çizdik. Ve y eşittir x küp. X küp grafiğini de çizdik. X eşittir bir geçiş noktası olduğu için y eşittir eksi 1'in sağ tarafını. Neden sağ tarafını? Çünkü x birden büyükken y eşittir eksi x'in sağ tarafını, yani şu kısmını alacağız. Farklı renk alalım. Şu kısmını, yani birden sonrası şu kısım. Peki y eşittir x küpün sol tarafı diyor. Sol tarafı dediği x birden küçükken, yani şu kısım, şu kısımdan şöyle bu tarafa doğru olan kısmı alıyoruz. Sonra bu iki grafiği birleştirdiğimizde sonuç şu kısmı alıyoruz. Burası 1. Şu işaretlenmiş kısım 1. Hangisi bire dahil? X küp 1'e dahil. Buranın içi Karalı olacak. Bu şekilde bir fonksiyon grafiği elde ediyoruz. Aynı şekilde x sıfırdan büyükken 1 bölü x diyoruz. X sıfırdan büyükken 1 bölü x'miş. Sıfırdan büyükken 1 bölü x'in grafiği bu şekildeydi. Bir önceki sayfada öğrenmiştik. Sıfırdan küçükken de grafiğin şu şekildeydi. Yani x karenin grafiği, yani şunun grafiği şuraya çizelim. Şu şekilde. Bu x karenin grafiği. Bunun sıfırdan küçük tarafını, yani sol tarafını aldığımızda bu şekilde elde ediyoruz. Bu sebeple grafiğimiz bu. Yani cevabımız bu. Şimdi hamle 1 kısmı, hamle 3 kısmımıza geçelim ve grafiğimizi çizelim. Şimdi x sıfırdan büyükken kök x, x sıfırdan küçükken x'in grafiği geçerli. Önce şuraya 1 diyelim, buraya 2 diyelim. Birinci durum için hangi fonksiyonu çizeceğiz ona bakalım. X büyüktür 0 için kök x diyor. Kök x'in grafiği şu şekildeydi. Y eşittir kök x. İkinci durumda da x grafiği, yani y eşittir x grafiği, o da şu şekilde. Ve sıfırdan büyükken şu kısmı alacağız. Yani eşitliğin sağ tarafını başka bir renkle gösterelim. Sıfırdan büyükken bu kısmı almak durumundayız. Sıfırdan küçükken de bu kısmı alacağız. Bu ikisinin birleşiminden sonucu şöyle buluyoruz. Sıfırdan büyükken böyle, sıfırdan küçükken böyle. Yani cevabımız şekilde gördüğümüz gibi. Diğer sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar bu soruları Tammat Matematik kitabından çözerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Tammat, bu kitapları tammatyayıncılık.com adresinden ulaşabilirsiniz. Şimdi ikinci sorumuza baktığımızda da yine benzer şekilde birinci ve ikinci durum var. Buraya birinci durum diyelim, ikinci durum diyelim. Yani parçalı fonksiyon x'in sıfırdan küçük olduğu durum, x'in sıfırdan büyük olduğu durum. O zaman x'in sıfırdan küçük olduğu duruma birinci durum dedik ve şekli çiziyoruz. Y eşittir eksi x kare. Şimdi y eşittir eksi x kare grafiği şu şekilde. X kare grafiği şöyleydi. Şu şekilde x kare grafiği.
Eksi x kare grafiği de şu şekilde olur. Yani x eksenine göre simetrisi. Şimdi ikinci duruma baktığımızda da x küp grafiği diyor. X küp grafiği de belli. Şu şekilde. Bunlardan birleşen grafik ne olur? Bana diyor ki x sıfırdan küçükken x eksi x kare. Yani şu grafik. X sıfırdan küçükken olan kısım şurası. X sıfırdan büyük olurken de x küpmüş. Yani şu kısmı alacaksın diyor. Yani bunların birleşiminden grafiğin sonucunu şöyle buluyorum. Şurada bir grafik, burada da diğer grafik. Bu x küp grafiği, bu da eksi x kare grafiği. Yani cevabımız şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.